Alo. İyi günler. Kiminle görüşüyorum? Kiminle görüşüyorum beyefendi? He, siz benim telefonu aramıştınız az önce. Arama sebebiniz neydi acaba? Onu öğrenebilir miyim? Sen beni aradın. Niye aradın sen beni? Bak, ben çok sinirli bir insanım. Gelirim oraya. Senin ağzını burnunu dağıtırım orada. Sen, sen nasıl konuşuyorsun benimle? Neredesin? Bana adresini ver hemen. Ben oraya geliyorum. Adresini ver bana. Geleceğim, senin ağzını burnunu, burnunu, burnunu kıracağım senin.